Arkadaşlar yepyeni bir P U B G Mobile videosunda hepinize selamlar, hoş geldiniz. Şöyle sağ tarafa doğru inebilir miyim? İnerim. E, bir de silah lazım ama bana. Lan silahların hepsi burada. M dört A K. Tamam, onu aldım direkt. Çok güzel. Şuraya adamlar indi. Tamam, boş ver, boş ver. Hiç uğraşmaya değmez. Önce loot. Aha. Düştü, tamam. Killini de aldım. Arkadaşı o da düştü. Ana! beş bin dört yüz metre tam çıkarken bayılttım. Diğerine de çok vurdum. Aha, öbürü de burada. Ona hemen bir bomba. Bombaya patlayacağım bak. Bak ya. Tamam, bunu da hallettim. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşı sağda. Ona bir bomba atsam şöyle kafasına. Tutar mı? Sanki tutacak gibi. E, tutmadı çünkü aşağıya atladı. O da baygın. Hemen killerimi çekmem lazım. E, baygınlar nerede? Alo. Bir tanesi burada. Bir kayıp. Sıkıntı yok. Şurada da... Ah! Lan bu ne yapıyor? Manyak. Eyvah. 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 Gemide pusu var. Gemide pusu var. Bir de karşı bina var. Bir bakarsa. Bak lan. Tamam. Çok güzel. Şimdi şu karşı binayı bombaya falan patlatıp oynamam lazım. Patlamadı. Lan orası da var ya, baygınları kaldıracak. Vallahi baygınları kaldır, tamam. Tamam. Şimdik. Şu sağdaki adamlar kaldı sadece. Bombaya patlar mısınız? Patlamadı. Ee, tamam tamam, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şöyle şuna patlar mısınız? Sanırım o da patlamayacak da. Evet.
Vallahi bir tık sıkıntıdayız şu an. Şu an bir tık sıkıntıdayız. Yani ne yapabiliriz bilmiyorum. Şöyle bir teleport açacağım karşı binaya. Ee, açamıyorum, açamıyorum. E, hadi. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir cam basayım. Bu diğer eleman baygına baygına geçemezsin. Öyle bir şey yok. O da baygın. Son adam sağda. Molly attı bana. Hiç sıkıntı yok. Yanmam. Patlar mısın? Patlamadı. Buna patlarsın bence. O da bana atıyor. E hadi patla artık. Abi yok. Patlamıyor bomba ya. Şöyle aşağıya insem. He, adam orada değilmiş ki. Adam diğer kutuda. Şöyle bir molly attım. Tamam, çok güzel. Burası temiz hocam. Burası bitti. Burası bitti hocam. Şöyle killeri de alalım. Sen de çık. Tamam. Hemen gidip lootlarına bakayım. Şöyle hem canlanma kartı hem de drop silahını ben alayım. Groza verdi. Güzel. Groza'yı çok severim. Arkadaşlar fena kastı. Vallahi fena kastı. Aha araba. Vallahi araba. Nereye gidiyor? İçeriye girecek mi? Sanırım girecek. Aynen. Durdular. Vallahi durdu. Tamam, onu da bayılttım. Şöyle kilimi çekmem lazım ama çekemeyeceğim sanırım. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Biri üstümde, tamam mı? Onu duydum. Şöyle bir molly atacağım ona. Arkadaşı belki panik yapar. Yapmadı.
Bu da baygın. Sonuncuları nerede? Hocam last bir tane lazım. Orada yok. Bunu alayım. Hocam bir kişi kaldı. Ama nerede bilmiyorum. Vallahi nerede bilmiyorum. Ama eminim yani bir kişi daha var. Yükseldim. Yani bilmiyorum dördüncüleri acaba yok mu? Ben mi yanlış gördüm bilmiyorum. O da olabilir. Yani görünürde kimse yok. Aa, şuradan birisi koşuyor. Tabi bot sanırım. Gerçek adam değil. Ee, onu hemen inip vurayım. Yolumuza devam edelim. Köprünün başında adam mı var? Sanki köprünün başında adam var. Evet. Köprüyü tutmuşlar abi. Köprüyü tutmuşlar. Şöyle aşağıya ineyim ben bir. Şöyle oraya bir bomba yağmuru. Oraya bir bomba yağmuru iyi gider. Diğeri nerede bilmiyorum tabii. Şöyle indim ama. Tamam, sıkıntı yok. Oğlum çok açıktan oynuyorum ya. Hiç cover yok önümde. Ah! Oğlum biri burada pusuyor.
Hocam ya.
Umarım orada bekliyorsunuzdur. Bir yere gitmemişsinizdir. Umarım. Geliyorum çünkü. Beklerler mi hiç? Bak adamlar gidiyor. Vallahi gidiyorlar. Hemen zaten gidin. Hemen hemen. Durmazlar ki. Adamlar köprü tutup kaçıyor. Şaka gibi. Bak durmuşlar bak. Öyle yok yani. Kimse kusura bakmasın. Gelin bakayım buraya. Tamam. Tamam, var mı başka? He? Lootumu alıp öyle kaçmak yok. Ver. Geri ver. O bunda A M R de var.
Çok güzel hocam. Loot'umuzu geri aldık. Şöyle şunları da ayarlayalım. Bir de drop düşmüş. Onu da bir alayım gitmeden. üç set yapalım bir de. Şöyle. Oy A V M. Çök hocam çök. Aha önde fight var arkadaşlar. Sonunda adamları buldum. Vallahi fight var. Şöyle gelecek mi? Gelmedi. Sıkıntı yok. Ee, şöyle. Lan vuramadım, kaçtı ya. Lan sola doğru kaçtı. Açıdan çıktı var ya. Hiç sıkıntı yok. Onu bir bayıltırsam. Dur bekle. Abi adamlar çok tuhaf hareket etmiyor mu ya? Yemin ederim var ya böyle. Hani bir sabit bakacak gibi duruyorlar, bakmıyorlar. Şöyle bir şuradan ineyim. Abi ben benim bir buradan çıkmam lazım. Öleceğim yoksa. Çık şuradan. Ya buradan da hasar vuramazsın herhalde. Bak. Adam orada durdu ya. Çok kötü oldu bu. Vallahi çok kötü oldu. Hemen şöyle sisleyip arkaya doğru kaçmam lazım. Şöyle bir bakar mısın bir daha? Eve de adamlar gelmiş. Vallahi eğim tutuyor. Eğim tutuyor. Bu gelecek mi? Lan dur. Bir sağdakini bayıltsam. Tamam. Çek kili de çek. Kili çekemedim. O da bak. Oy, öldü mü? Yok, diğeri ölmedi.
Tamam, sıkıntı yok. Ona bir molly atayım. Aa, başkası baydı. Hayır hayır hayır, öldürme. Lan öldürme, dur. Öldürdü ya. Lan o benim hakkımdı. Sen nasıl benim baydığım adamları öldürürsün? Hain. Bak birisi de şuraya indi. Bak. Çıkacak mı? Oğlum alan dışı mı kaldım ben? Adamı da gördüm. Nasıl? Abi nasıl headshot atamam ona ya? Vallahi var ya, bir gün bende bir sıkıntı var. A V M oynayamıyorum. Vallahi oynayamıyorum ya. Onu da vuramadım. Arkadaşlar adamı gördüm. Adam hala alan dışı bir şeyler yapıyor ya. Bak lootlara gidiyor bak. Oğlum adam buggy ile gidiyor bile sağdan ya. Adam arabayla önümden gidiyor. Kovalayacağım. Kovalayacağım. Bırakmak yok. İndi hocam. Tara tara. Kafana bomba yiyeceksin şimdi. Tara. Al attım. Tamam. Çok güzel. Ben bir şey yaptım. Oyun sonu challenge yapmaya karar verdim. A M R altı A V M aldım. Ben sanırım win'i satacağım. Şöyle alan ortasına doğru geçiş yapıyorum. Böyle şurası iyi mi? İyi bence. Ama önde adam var. İyi değilmiş çok da. Hemen bir çektim bombamı. Hemen bombayı çektim. Patladın mı? Tutmadı. Tutmadı. İkinciyi tutacak bence. Bence ikinciyi tuttu. Çok güzel. Oğlum Ahmet ya, bu isim ne oğlum? Şu sağda birisi var ama göremiyorum. Neyse çıkacak birazdan. Ahan da atladı geliyor. Pikleyeceksin mi? Piklemedi. E hadi çıkacaksın ama alan dışı. Iskaladım, durdum. Bir tane yedi. Tamam. Son iki kişi. Ve alan da sol tarafta. O da yedi. Hocam A M R altı A V M win geliyor ya. Geliyor, rahat olun bende. Bir şekilde halledeceğiz.
Şöyle bir tanesini bayıltabilirsem alana çok daha rahat bir şekilde geçebilirim. O yüzden pikliyorum ama yani adamların pikleyeceğini sanmıyorum. Ee, tamam. Şöyle bir sis yolu yapalım. Şöyle sisleri bir atalım. Belki bir yaşam belirtisi verirler. Oğlum teleportumun olmaması şu an var ya aşırı kötü arkadaşlar ya. Bir de şöyle şunları da atayım. Cover olsun bana. Tamam gidiyorum hocam, yapacak bir şey yok. Yani adamlar bakmıyor. Yemedi yemedi. Sıkıntı yok, alana geç. Eyvah, bir de zaten geçmiş bile. Oğlum nasıl ya? Ama düş ya. Şu soldaki adamı görmem lazım. Biri alana düştü ama kim alana düştü bilmiyorum. Oy oy oy. Arkadaşlar kilim çok az ama şu hasara bir bakar mısınız? dört bin beş yüz hasar. Bence son alanda da e, A M R altı A W M Challenge'ına girdik. Bence bu video gider hocam. Gider diyorum. E, videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.